Hepinize selamlar arkadaşlar. Bugün biz arkadaşlar bu videomuzda Minecraft Pocket Edition 1.14 nasıl yeniliklerini anlatacağım. 1.14 hemen gidip hemen açıyorum. <coughs> Yeniliklerini anlatacağım. İlk olarak Survival'daki bir buradan bir şeyler giyebiliyoruz üstümüze. Mesela hemen alalım bir şeyler, bir diamond set çekelim kendimize. Hemen buraya girdiğimizde bunu giyebiliyoruz. Bunu baktığımızda da şöyle göstereyim. Görünüyor yani. Sonra crafting table'ı elimize alıp koyabiliyoruz. Tıklayıp creative'de içine girebiliyoruz. Şimdi hemen bir chest yapalım. İki tane chest yapıp chest'i koyup içine tıkladığımızda chest'in içine girebiliyoruz. Çok güzel bir şey bu. Sonra başka şeyler de geldi tabii ki de. Neler geldi? Bunun şimdi buradakini ilk olarak en üstten başlayıp en alta ineceğim buradan. Buradan şunlar geldi. Bunları biliyorsunuz, bu TNT vagon, bu TNT hopper. Hopper anlatacağım. TNT chest'i. TNT diyorum. Vagon. Chest'li vagon. Sonra redstone repeater, redstone computer, dispenser, dropper, hopper. Hopper ne işe yarıyor? Hopper'ı ben çok fazla şey bilmiyorum. Çünkü ben Hopper'ı fazla kullanmadım. Hopper'ı ne yapılıyor? Şöyle bir şey mi koyuluyor içine? Bunu koydun. Şimdi bunu ne yapıyorsun? Bunu bilen var mı arkadaşlar? Normalde büyü için kullanılıyor sanıyorum ben. Öyle biliyorum. Öyle değilse çok özür dilerim. Yani nasıl kullanılır büyüyle ilgim olmadığı için bilmiyorum. Biraz bayağı bir bug var. Böyle şeylerin altını falan görünüyor. Değişik bir blok gelmiş. Bloğumuzun adı Redstone. Orange Redstone bloğu. Redstone bloğu var aslında ama bunun bir de Chisel Redstone bloğunu yapmışlar. Bu normal Redstone blok. Sonra burayı tamamlamadık. Dur. Sonra burada ne var? Aa, buradakini tamamladık. Şimdi buraya geçelim. Burada bu var. Bu çok önemli. Bu çok önemli. Bu çok önemli. 1, 2, 2 odun koyuyorsunuz. Bir dakika. Ben böyle oynayamıyorum. Şöyle yapacağım. Bunu alıyoruz. Bunu buraya koyuyoruz ve bunun üzerine bir eşya koyabiliyoruz. Tabela. Mesela burada bunu alabiliyoruz ama kreatifte alamıyoruz. Bu kadar. Şimdi başka ne var? Başka başka başka. Arkamdaki seslerden özür dilerim. Bu var. Bu fırın. Fırın diyorum. Şey.
Dedim. Neydi onun adı? Vagon değil ya. Kazan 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 bu. Kazandı. Kazan. Kazan. <laughs> Ona burada Steve'in kafası gelmiş. Evet, Steve'in kafası gelmiş. Steve'in kafası var mıydı hatırlamıyorum. Sonra ne gelmiş? Sonra çok güzel bir şey gelmiş. Paper gelmiş. Paper değil aslında. Paper olmaması lazımdı. Ha, burada. <laughs> Paper değil, bu gelmiş. Bu ne? Bunu göstereceğim şimdi sizlere. Bu harita. Bunu elinize alıp böyle bakabiliyorsunuz. Map olarak geçiyor. Benim haritam dümdüz olduğu için hiçbir şey göremiyorsunuz şu an. Benim durduğum yerlere biraz bundan koyayım, bakalım görünüyor mu map'te. Evet. Şu an görebiliyorsunuz burada onu. Başka? Başka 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 bir şey kaldı mı? Başka bir şey kaldı mı? Kalmadı gibi. Kalmadı arkadaşlar. Bir de End'e gidelim. End'e gidelim bakalım ne olacak. End'e değişmiş mi ona bakacağım. Çok merak ettim. Evet, şimdi hemen yakalım. Çakmakla hop yaktım ve End'e gidelim. Gidelim bakalım. Heh, bir değişiklik yok. Bir değişiklik yok yani, normal end. Hiçbir değişiklik yok end'de. Bu kadar arkadaşlar videomuz. Bir de ama bir şey daha göstereceğim. Bir dakika diyor, aynen. Buraya girelim. Bu obsidian'lı portal yapıyoruz ya arkadaşlar. Portalı şöyle de yapabiliyoruz. Bir dakika. Şöyle göstereyim. Bak böyle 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 şöyle böyle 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 sonra biraz iniyoruz. Şöyle bunu böyle getirelim. Bunu en büyük. Ben bu kadar bir survival'da şey yapmıştım. Böyle şey kazmıştım. Obsidian böyle bir şey yapmıştım. Çok büyük olmuştu. Benim daha büyüktü. Evimden daha büyüktü. Ev daha büyüktü. Yani saraydan daha büyük. Yani saraydı. Obsidian portal bir saraydı bildiğiniz. Bir de bu, ben bunu çok denemek istedim. Bu oluyor mu? Bu portal çalışıyor mu? Çok merak ettim. Bir dakika, hemen vuralım. Bakalım ne olacak. Evet, çalışmıyor.
Çalışmıyor. Neden çalışmadığını çok merak ettim. Bir dakika. Burada bloklar olduğu için mi? Şunu kır. Bunu da kır. Ama şöyle yapabilirsek. 12'de bu kadar büyük olabiliyor. Oha, oldu. Aa, böyle yapabilirsin. Bu <laughs> ne yapıyor? Bu daha güzel. Bak böyle yine. Oha, bu diri o beklemeden ışınlanma gelmiş ya bakın. Böyle indiniz ya. Ve girdiniz. Direkt bir kasarak geliyor direkt buraya gördüğünüz gibi. Ama ben buradan girdim, buradan çıktım. Öyle bunu böyle ev yapabilirsiniz, böyle evler yani. Böyle bir köy yapıp ha, o fikri vermiyor. Hadi bay bay. Arkadaşlar bu videoya like atmayı unutmayın. 1.14'ün indirme linkini aşağıda bulabilirsiniz. Görüşmek üzere. Bay bay.